İhlas Vakfı'nda çalışıyorum. Kurban hizmetleri için gidiyorum. Orada e, insanlar da fakir olduğu için sadece yetimhanelere değil köylere de ulaşıyoruz. Köylerdeki kanaat önderlerine ulaşıyoruz ve bunlar vesilesiyle o bölgedeki ihtiyaç sahiplerinin sayılarını öğreniyoruz. Ve bu sayılara göre bu bölgelere gönderiyoruz. Yani biz İslami usullere uygun vekaleti veriyoruz.
Vekili olduğum Halime Beki'yi vacip kurban.
Akbar, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Akbar.
Kasap Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayvanı kesiyor. Kesildikten sonra yetimhanelerin görevlileri geliyorlar. Kestiğimiz hayvanları kamyonlara yüklüyorlar ve bölgelere götürüyorlar. Bize oradan resimler gönderiyorlar. İşte kestik, şu kadar insana ulaştık, dağıttık diye bilgi veriyorlar. İhlas Vakfı olarak bayramın ikinci günü kesim yapıyoruz. İkinci günü ekipler hazır oluyor. Bir tane kasap oluyor. Çünkü bir kişi vekalet veriyor. O yüzden bir kasap yetiyor. on beş kişilik ekip, yatırma ekibi hayvanlardan yaklaşık yirmi tanesini yatırmış oluyorlar. Vekaleti vereceğimiz kasapla beraber hayvanların başına geçiyoruz. Kasaba vekalet veriyoruz.
Bekir Çoban'ın Asım Çoban için mevta, Nurullah Arvas vacip, Rıdvan Göçemen vacip olarak kestirecekleri bu hayvanı kesmeye seni vekil ettim.
Kabul edin. Bismillahi, Allahu Akbar.
İlk baştaki on on beş hayvanı kestikten sonra hemen parçalamaya alıyoruz. Ve oraya gelen insanlara yaklaşık dört yüz beş yüz kişi kadar gelebiliyor. Derhal on beş tane hayvanı bu insanlara dağıtıyoruz. Yani ne kadar denk geliyor? on kilo, on beş kilo, beş kilo bu şekilde insanlara et dağıtıyoruz. Hayat şartları zor. Çölün ortasında yaşıyorlar. Biz orada bir hafta köylerde kalıyoruz. Köylerde elektrik yok, su yok. Hayırseverlerin destekleriyle açılmış olan kuyulardan biz de oradan sularımızı içiyoruz ve insanlar faydalanıyor. Kesim yaptığımız bölgelerdeki insanlar hep muhtaç insanlar. Senede bir kez evlerine et giriyor. Başka türlü ete ulaşmaları zor. Zaten o aldıkları etleri saklayamazlar. Köylerde elektrik yok. Kurutma yöntemiyle saklayabiliyorlar. Bir iki ay sonra yiyebilmek için. O da tabii çok fazla kalmıyor. Ne kadar et var ki? on kilo, on beş kilo et var ellerine geçen. O da yani kalabalık aileler. beş kişi, altı kişi, yedi sekiz kişi. Böyle olunca on beş kilo et zaten iki üç günde tükeniyor, bitiyor. Böyle küçücük bir odalarda yaşıyorlar. Ve bu küçük odada yani on beş metrekarede yedi sekiz kişi yaşıyor. Bu insanlar muhtaç, çoluk çocuk var, hastalık var, hasta oluyorlar ve gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Sevinçle karşılıyorlar bizi. Yolcu ederken de aynı şekilde hüzünle yolcu ediyorlar.
شكرا تركيا. شكرا.